Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Kilis Merkez. Kilis Merkez'de otomotiv sektöründe faaliyet gösteren ve şüphesiz sektörün lider firması Pırlanta Otomotiv'e konuk olduk. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Akar ile beraberiz. Bakalım bizlere sektörle alakalı, firma ile ilgili ve bölge ile ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Mehmet Bey, öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Mehmet Bey, burada otomotiv sektöründe faaliyet gösteren bir firmayız. Pırlanta Otomotiv olarak sektörde uzun yıllardır ayakta durup bölgenin şüphesiz lider firması olarak hizmet veriyoruz.
Evet.
Buradaki çalışmalarımızdan bahsedeceğim. Ama onun öncesinde tüm Türkiye'de bizleri izleyen izleyicilerimize ben biraz Mehmet Akar'ı tanıtmak isterim. Mehmet Akar kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı? Bu hikaye, bu macera nasıl başladı? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Kilis doğumluyum. 2006 yılında firmamıza başladık. Küçük bir otogaleri olarak başlamıştık.
Evet.
Şimdi bir Pırlanta Otomotiv adı altında işimize devam ediyoruz.
2006 yılında kurulan bir firmadayız. 2006 yılında ufak çaplı kurulan bir firma olarak çok kısa sürede büyük işler başarmış bir kuruluştayız burada.
Doğrudur. Tabii, doğrudur. Evet.
Aslında baktığımızda Pırlanta Otomotiv olarak sektöründe lider hale gelmiş.
Çok şükür. Tabii.
Şimdi Mehmet Bey, otomotiv sektörü geniş bir sektör. Bu sektörü ele alırsak işte al-sat grubu olarak ayrılan bir grup var. İşte merdiven altı diye tabir edilen galericiler çalışıyor.
Evet.
Yani sektörde aslında çok fazla sıkıntı da var. Ama siz 2006 yılında kurulmanıza rağmen uzun bir süredir sektörde hizmet veriyorsunuz. Bu başarının sırrı nedir? Sektörde ayakta kalmayı nasıl başardınız?
Başarımızın sırrı güvenilir. En önde insanımızın bizden istediği güvenilir bir sektörde hizmet vermektir.
Evet. Kesinlikle.
Biz de bu güvenimizi Kilis insanımıza verdik. Kilis insanımızdan hariç Güneydoğu'ya yayıldık. Şu an Güneydoğu bölgesinde geniş bir sektörde çalışıyoruz.
Yani aslında sadece Kilis kökenli bir firmayız ama Kilis'e çalışmıyoruz.
Tabii yalnız tabii Kilis kökenliyiz. Yalnız Kilis'e çalışmıyoruz, Güneydoğu. Mesela etrafımızda kim vardır? Urfa vardır, Nizip vardır, Diyarbakır vardır, Mersin vardır, Adana vardır, Akdeniz illeri.
Evet.
Çevre illere çalışıyoruz.
Hatay gibi bölgelere de, tüm yakın illere de çalışıyoruz.
Tabii tabii Hatay bölgelere çalışıyoruz.
Yani tüm Güneydoğu'ya hakim otomotiv sektöründe çalışan bir firmayız.
Tabii tabii. Çok şükür evet çalışıyoruz.
Burada Pırlanta Otomotiv olarak. Pırlanta Otomotiv olarak çalışmalarımız genel anlamda geniş bölgeye yayılı ve diyoruz ki ticaretin altın kuralı olan güven ve dürüstlükle biz o günlerden bugünlere geldik, değil mi?
Evet. Tabii dürüstlük, güven amacımız bu. Yani bizimkisi paradan hariç artık biz parayla işimiz yok. Bizim amacımız güvenilir Kaliteli bir hizmet vermek.
Kesinlikle. Yani o halde bizim diyoruz rekabetimiz farklı firmalarla değil, her şeyden önce bizim rekabetimiz kendimizle.
Tabii. Aynen.
Biz daha iyisini yapana kadar en iyi sektörde biziz diyebiliriz.
Tabii tabii tabii. Aynen. Aynen.
Çünkü baktığımız zaman sizinle ilgili referanslara bölgede baktığımız zaman dediğiniz gibi sadece Kilis'te değil tüm bölgelerde, tüm Güneydoğu bölgelerinde tanınan bir firmadayız. Hem alım, satım olarak güvenilir bir firma.
Evet. Tabii tabii tabii.
Yani ticaretten önce diyoruz güven, saygı ve hizmet her şeyden önce.
Güven. Tabii. Tabii. Tabii tabii tabii.
Peki Mehmet Bey, 2006 yılında kurulan bir firma olarak burada kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz şu anda?
Burada şu an 7 kişilik bir ekiple çalışıyoruz.
7 kişiye de ayrıyetten istihdam sağlıyoruz bölgede.
Tabii. Alış müdürümüz ayrıdır, satış müdürümüz ayrıdır. Tabii 3-4 tane genel olarak burada çalışan elemanımız vardır.
Evet.
Genel işlere bakan elemanlarımız vardır. Tabii başımızda babamız vardır.
Değil mi?
Tabii büyüğümüz vardır.
Firmayı Mehmet Bey olarak siz kurdunuz ama baba da bize destek veriyor.
Firmayı ben kurdum. Tabii ben kurdum. Sonuçta büyüğümüzdür, babamızdır, destek veriyor bize.
Evet.
Aslında bizim babamızın mesleğidir. <clears throat>
Evet. <coughs> Babadan oğula geçen bir kuşak var burada.
Tabii babadan oğula geçen bir kuşak var. Bu şekilde inşallah devam ettireceğiz.
Biz, değil mi? Aslında babadan aldığımız bu sorumluluğu biraz da taşımak, ilerlere götürmek çok ciddi bir sorumluluk aslında, değil mi?
Tabii tabii tabii. Onun sorumluluğu daha büyük. Tabii.
İnşallah bizler de bu konuda başarılı olacağınız zaten şüphesizdir Mehmet Bey. Peki Mehmet Bey, ileriye yönelik hedeflerimizden, projelerimizden de bahsedeceğim ama onun öncesinde şimdi tam anlamıyla Pırlanta Otomotiv ne iş yapar? Nasıl çalışır? Çalışma prensipleri nelerdir? Biraz firmayı hakkında bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Firmamız ikinci el bütün araçlara çalışıyoruz.
Evet.
Burada araçlarımızı alırız. Araçlarımızı alırken dikkat ettiğimiz noktalar şunlardır. Zaten insanımızın hani bu kap boya, kaporta, motor aksamında, işte hani bu genel olarak Türkiye genelinde galeride kilometre oynama olayları.
Evet.
Biz bunlara çok dikkat ediyoruz. Ayrıyeten araçlarımızın servis bakımlı olmasına dikkat edip o şekilde araçlarımızı alıyoruz. Buraya getirdiğimiz zaman tabii temizliğidir, bakımlardır yaptırıp vitrinimize alıyoruz. Müşterimiz geldiği zaman aracımızda herhangi bir kusur bulmaması lazım. Bir eksi bulmaması lazım. Gönül rahatlığıyla müşterimiz zaten bize güveniyor.
Kesinlikle.
Güvenilir bir şekilde aracını eksper yaptırmadan aracını bizim buradan alıp gidebiliyor.
Kesinlikle. Peki siz eksper kayıtlarını alırken kontrol ediyorsunuz zaten değil mi firma olarak?
Tabii tabii biz onları zaten alırken kontrol ediyoruz. Biz müşterimizden daha çok kontrol ediyoruz. Satarken değil, alırken daha fazla inceliyoruz.
Kesinlikle.
Eksperini daha bir geniş çaplı eksper alıyoruz.
Peki sıfır araç satışı yapıyor muyuz burada?
Sıfır araç satışı siparişimiz olursa yapıyoruz.
Özel siparişler doğrultusunda getirtebiliyoruz.
Tabii, tabii, tabii. Tabii getirebiliyoruz.
Ama onun dışında ikinci el çalışıyoruz. Peki bu araçlar Türkiye'nin her yerindeki araçlar buraya geliyor değil mi?
Tabii ikinci el çalışıyoruz. Aynen.
Her modelde hemen hemen araba bulmak burada mümkün.
Tabii, tabii, tabii. Mümkün.
Görsellerimizde de zaten şu anda izleyicilerimiz görebiliyorlar bunu. Tüm araçlarımız burada aktif olarak her sektörden ve özür dilerim her kurumdan gelen araçlar var burada ve temiz bakımlı arabalar aslında burada satıcıya ve alıcıya sunuluyor.
Tabii, tabii.
Bu anlamda çalışmalarımız var.
Evet.
Peki burada aynı zamanda ciddi bir grupla beraber çalışıyoruz. Yani araba anlamında kaç araç mesela Geliyor buraya veya satışını devir daimi sağlanıyor?
Tabii. Haftalık burada bizim 15-20 aracımız döner.
Hı hı.
Yani gelişi var, çıkışı var.
Orta sınıf araçlar mı sadece burada satılıyor?
Orta sınıf araçlarımız da var, lüks araçlarımız da var.
Yani her alıcıya hitap eden bir her keseye uygun olarak da araç satışı mümkün burada.
Tabii tabii. Şu an zaten vitrinimizde 15 bin liradan tut 150 bin liraya kadar aracımız var.
15 bin liradan 150 bin liraya kadar araç almak isteyenlere özellikle duyuruyoruz.
Tabii yani. Tabii tabii.
Kilis'te sektörün lider firması olarak Pırlanta Otomotiv'i tercih ettiklerinde aslında ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaklardır.
Evet.
Aracın farkı, kalitesi, bakımları ve çalışmaları çok daha aktiftir. Peki ileri yönelik hedeflerimiz nelerdir Mehmet Bey? Neler planlıyoruz, neler düşünüyoruz?
İleriye dönük hedeflerimiz plaza. Şu an Pırlanta Otomotiviz. İlk açılışımız Pırlanta Otogaleri. Otomotiv olduk. Plazaya geçişimiz. Tabii bu yavaş yavaş zamanla yükseleceğiz inşallah.
Değil mi?
Nasibimiz olursa.
İnşallah diyoruz, biz de gönlünüzce olmasını gerçekten temenni ediyoruz.
Amin, amin.
Yani bölgede daha büyük bir iş olanağı sağlamak, daha çok istihdam sağlayarak daha çok hizmet vermeyi planlıyoruz diyebiliriz o halde, değil mi?
Evet, evet. Doğru.
Peki sektörünüzle ilgili olarak da kısaca sıkıntılarınızı alıp bitireceğiz röportajımızı kısaca. Sektörünüzde de ciddi anlamda sıkıntılar, problemlerimiz var. Bunları birçok alanda görebiliyoruz.
Evet.
Bölgede sıkıntılarımız, problemlerimiz nelerdir Mehmet Bey?
Bölgedeki sıkıntılarımız Suriye Savaşı. Bizim burası Suriye sınırı olmasından dolayı, tabii Suriye'de şu an savaş var.
Evet.
Bu savaş bizi %100 etkiliyor. %100 etkilediğinden dolayı bugün tabii satışlarımızda düşme oluyor.
Değil mi?
Tabii bugün ben burada belki 15 eleman çalıştırabilirim. Şu an 7 eleman çalıştırıyorum. Ama savaş olmasa, bunun Kilis'te bir potansiyel olsa, sirkülasyon olsa benim burada hem elemanım artar, fazladan ekmek yiyecek arkadaşlarımız olur. Hem daha kaliteli bir hizmet vermiş oluruz. Ama şu an savaştan dolayı sıkıntımız bu. Bir tek bu sıkıntımız var bizim.
Değil mi?
Başka hiçbir sıkıntımız yok.
Bizler de bizleri izleyen yetkililerimize bu konuda duyuruyoruz.
Tabii.
En azından nasıl yaparlar, ne yaparlar bilmiyoruz ama çalışma yapmalarını ve bu konuda çözüm bulmalarını talep ve arz olarak da bildiriyoruz.
Yani.
Peki Mehmet Bey, burada öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak tüm Türkiye'de bizleri izleyen izleyicilerimize Pırlanta Otomotiv Kilis'ten neler aktarmak istersiniz?
Galeri sektöründe, araba sektöründe kilometre olayına ben buna çok kızarım.
Tabii.
Bu insanlara haksız bir şeydir. Kilometre olayında buna çok dikkat edin. Artı aracınızı alırken ekspertizini yetkili servislerinde yaptırın.
Yani galericilerin hani Türkiye'de bir ismi çıkmış. Yani derler ki işte galericiler kötüdür. Kötü bir izlenim vermişiz.
Evet.
Ama bu izlenimi atmamız için hem araç alan kişilerin bize yardımcı olması lazım. Bizim de daha doğru, dürüst, güvenilir bir şekilde hizmet vermemiz lazım.
Değil mi?
Ama burada şu var. Galericiden, satıcıdan çok alıcıya daha fazla pay düşüyor. Aracını alırken eksperini sağlam yaptırsın.
Kesinlikle. Bizler de buradan tüketiciye sesleniyoruz ve bu konuda dikkatli alım ve dikkatli satım yapmalarını tavsiye ediyoruz. Peki tekrardan bizleri konuk ettiğiniz, varlığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ticari hayatınızda ve bölgede sizlere başarılar diliyoruz Mehmet Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Bugünkü durağımız Kilis'ten otomotiv sektörünün lider firması Pırlanta Otomotiv'den aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.